Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürtünme kuvveti ile ilgili deney yapacağız. Öncelikle arkadaşlar, deneye geçmeden önce sürtünme kuvveti ne demek? Sürtünme kuvveti cisimle temas ettiği yüzey arasında oluşan hareketli cisimlerin hareketini engelleyen ya da yavaşlayan etkiye sürtünme kuvveti denir. Sürtünme kuvveti yönü genellikle cisimlerin hareket yönüne zıttır. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti büyük, kaygan yüzeylerde ise sürtünme kuvveti küçüktür. İnsanlar eski çağlardan beri sürtünme kuvvetini kullanmışlardır. Öncelikle çakmak taşlarını birbirine sürterek ya da odun parçalarını birbirine, kuru odun parçalarını birbirine sürterek ateş yakmışlardır. Kışın karlı ve buzlu yollarda sürtünme kuvveti az olduğundan araçların hareketi zorlaşır. Araçların daha rahat hareket edebilmesi için araçlara kış lastiği ya da zincir takılır. Deneye geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sınıf ortamı sürtünmeli bir ortam. Sürtünmeli ortamda ben bu sandalyeye kuvvet uyguladığım zaman sandalyenin hareket edip daha sonra durduğunu görüyoruz. Bu sandalyenin durduğunun sebebi tekerlekle zemin arasındaki sürtünme kuvvetinin oluşmasıdır. Ama ben bu sandalyeyi sürtünmesiz bir şekilde, sürtünmesiz bir ortamda bıraktığımda bu sandalye gitmeye devam eder. Deneyimize geçelim arkadaşlar. Deneyde kullanılan malzemeler: 2 adet araba, 1 adet pürüzlü yüzey, el işi kağıdı ve yapıştırıcı. Şimdi arkadaşlar 2 adet arabamızı bir pürüzlü yüzeyde bir de pürüzsüz yüzeyde, öncelikle pürüzsüz yüzeyde göstereceğim size. İki aracı aynı anda bıraktığımızda gördüğünüz gibi aynı şekilde yoluna hareket eder. Daha sonra bir aracı pürüzlü yüzeye, diğer aracı ise pürüzsüz yüzeye ivmesiz bir şekilde sabit ivmeyle, sıfır ivmeyle bıraktığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar, pürüzsüz yüzeyde aracın düz bir şekilde gittiğini ama pürüzlü yüzeyde aracın yavaş gittiğini gözlemlemiş olduk. Bunun sebebi ise araca uygulanan sürtünme kuvvetinin fazla olmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.